Herkese selam Oyun Aşkı takipçileri. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte YouTube banner yapımını göstereceğim arkadaşlar. Önceden thunmail birinci bölüm, thunmail ikinci bölüm çekmiştim. Bugün sizlerle birlikte değişik bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce YouTube banner'ımızı ben bir YouTube banner panelimizi açalım. Şuradan ben bir tane YouTuber'dan buldum. Effects Pack, YouTube Banner Panel şu. Orijinali bu arkadaşlar. <laughs> Evet. Orijinali bu arkadaşlar. Şimdi şunu elime alıyorum ve şunu ben şurada bir tane çizgi olacaktır size dedim. Şunu şuraya getiriyoruz. Evet. Bu kadar. Hayır. Değil arkadaşlar. Ve hani bu videoda size herkes banner yapıyor, ben yapamıyorum falan sorununu ortadan kaldıracağız. Kolay yöntemle yapacağız tabii ki. Şimdi görünüm diyoruz arkadaşlar. Şurada cetveller var veya CTRL ve R'ye basarak aynı anda bunu yapabilirsiniz. Açabilirsiniz. Şuradaki cetvellerimizi, cetveli şuradaki soldaki yerden, soldaki arkadaşlar, bir dakika, video kaydını yapıyor mu? Yapıyor. Tamam, güzel. Bir dakikamız olmuş. Şuradan soldaki yerden arkadaşlar, şu cetvelin olduğu yerden, soldaki yerden şuraya getiriyoruz. Buraları dikkatli yapmalısınız ki arkadaşlar, buralar size çok lazım olacak. Şimdi şuraya da ben şimdi şuraya da şöyle, şuraya da şöyle. Bitti arkadaşlar. Şimdi hani benim kanalımın YouTube banner'ını yapacağım bu videoda size. Yani kolay yöntemdi o. Şimdi ben CS6 kullanmıyorum. CC kullanıyorum Photoshop. O yüzden ben de burada boya kova aracını seçiyoruz. Buraya hangi renk olmasını istiyorsanız ben hemen şuradan bir renk ayarlayayım. Ben ne yapmıştım? Sarı ya da turuncu renginde bir şey yapmıştım. Biz şöyle şöyle yapalım. Şurayı tamamen boyayalım. Yok pardon, CTRL Z. Bura. Sadece burayı boyayacağız arkadaşlar. Oradaki şeyleri neden kapattım? Şuradaki çizgileri hani şuradaki orada şurada çizgiler vardı. Onları burada göremeyecektik. Ama burada hani şu mavi cetvelde şey yaptığımız için rahatça görebileceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradan şu yazı fontumuzu alalım.
Arkadaşlar ben teknik bir aksaklık oldu. Şey yapıp teknik aksaklığı bir giderip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim, teknik aksaklığı giderdim. Tamam. Şimdi böyle yaptık. Şuradan Tahoma yazı fontumuzdan şuradan ben video settings'i seçiyorum. Tabi bu yazı fontunu nereden indireceksiniz? Hemen onu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bir dafont.com şey var. Şuraya videoyu neydi? Games miydi? Video Games. Video Games yapıyoruz arkadaşlar ve burada çıkıyor. Bunlar değil arkadaşlar. Bunlar değil. Şunlar arkadaşlar. Şu ilk baştakini indiriyorsunuz. Hani yazı fontunu nasıl yükleyebileceğiniz hakkında şey de vereceğim. Şimdi şuradan arkadaşlar tutuyoruz ve şuraya şöyle koyuyoruz. Şimdi ben yazı boyutunu seçeceğim. Bu çok küçük oldu. Aa, bu da çok acayip büyük oldu. Evet, bu ideal. Şimdi Q rastgele tuşlara basıyoruz arkadaşlar. Bastım. Bakın birinci katmanımız bitti arkadaşlar. Şimdi biz bunu şey yapacağız. Şöyle yön tuşlarına ortalıyorum. Ortaladım. Şimdi bir kere daha yazı fontunu alıyoruz. Bu kez şöyle yapıyoruz. Yine basıyoruz şöyle. Bu arada arkadaşlar Caps Lock'a vesaire hani Caps Lock'la şey fark ediyor. Hani normal hani Caps Lock'la Caps Lock'suz fark ediyor bir sürü. Caps Lock'la Caps Lock'suz bir sürü şey var yani. Caps Lock'a basıyorsunuz mesela, Q'ya basıyorsunuz, bu çıktı. Ama Caps Lock'suz basıyorsunuz A'ya, bu çıkıyor. Anladınız. Şimdi bakalım güzel bir şey. Değişik şeyleri eklemeye çalışıyorum arkadaşlar. N, J, Q bir de. Q. Tamam, şöyle yapalım. Şöyle bunu da şey yapalım. Bir dakika, şunu tam ortalamamışız arkadaşlar. Tamam, bunu da ortaladık. Şimdi şuradan şöyle şöyle şu.
Şöyle. A şöyle. Yok şöyle. S. Şu an tam uydurmaya çalışıyorum. Biraz yazı boyutunu küçültelim. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Şimdi teker teker seçiyoruz arkadaşlar. Şuraya gelip teker teker. Şimdi opaklık 100 olacaktır herkese, bende de olduğu gibi. Şimdi şuradan şu ilk bölümü hallediyor arkadaşlar. Ben 10, 17 yok, 17 biraz daha kısalım. 21 iyi, 21 yapalım. Şimdi bu dolguyu bırakacağız. Diğerlerinde 21. 21 tamam. Böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Ne yapacağız? O kanalımızın adı vesaire yok. Şimdi hemen şuradan silgimizi alıyoruz. Tıklıyoruz böyle bir hatayla. Ha, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya tıklıyoruz, böyle bir hatayla karşılıyoruz. Bu önemli değil. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz yakınlaştırmak istiyorum. Alt tuşuna basarak farenin şeyle yakınlaştırıyorum. Şimdi ben şuradan boyutun şeyini biraz daha büyütüm. Şimdi ilk katmanı seçiyoruz arkadaşlar. Şurada Allah yanlış oldu. CTRL. Tamam. Şuradan silmeye başlayayım ben. Alt katmanı silemezsiniz. Korkmayın arkadaşlar. Şurayı sildik. Bu kadar. Şimdi diğer bir katmanımızı seçiyoruz. Burada aynı şey hatayı verecektir. Şurayı şöyle sil. Şurayı da sil. Bakın arkadaşlar silmiyor, korkmayın yani. Şurayı şöyle sil. Tamam. Sonra şu üsttekini de şöyle hop. Şurayı, ha, burayı sileceğiz değil mi? Ben bir hata yaptım arkadaşlar. O yüzden. Tabii şöyle tamam. Şimdi burayı da şöyle şurayı da sil. Tamam. Evet arkadaşlar, şurada bir boşluk oldu. Ne yapacağız bunları? Şimdi yazı fontumuzu seçiyoruz. Şuradan ben bir yazı fontumu bulayım. Yazı fontum neredesin? Video games no.
Obelix Pro. Tamam, burada. Şimdi biraz tabii bunu kısacağız. Şöyle, o bu çok küçük oldu. Oyun. Şimdi bunun rengini ayarlamamız lazım. Bir dakika, şuradan şöyle. Şöyle. Ben ne yapayım? Ne yapayım? Kırmızı yapayım. Oyun. Ah, fuck you. Oyun tamam. Bitti. Eğer böyle yamuk ise ne yapacaksınız? Bunun şuna seçiyoruz. Şunu şuraya şöyle yön tuşları ayarlıyoruz. Şöyle aşk yazalım. Aşkı. Tabii ki şey bozuldu. Obelix Pro neredesin? Aşk. Of. Obelix aşkı. Arkadaşlar siz başka bir yazı fontuyla yazarsanız şuraya i'yi falan koyarsınız işte. Oyun aşkı aşk diye kalsın bizimki. Oyun aşkı diye. Tabii siz bunun şunların saydamlığıyla oynayabilirsiniz ama ben böyle tercih ediyorum. YouTube kanalımda ama öyle değil. Biraz daha şöyle saydam ama siz tabii oynayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz 10 dakika olmuş. Fazla uzatmadan bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ha, bu arada arkadaşlar özür dilerim. Şu an Audacity'yi indirdim arkadaşlar. Bir duyuru yapayım dedim videonun sonunda. Audacity'mi indirdim. Neden indirdim bunu arkadaşlar? Audacity ile artık hani daha iyi ses kaydı yapmak istiyorum. Çünkü video çekme programlarının ses kaydı biraz daha kötü. Hani küfürlü yerleri biplerim diye falan. Onunla Audacity kullanımı hakkında size de bilgi vereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyun.